İnsanlara olan davranışlarımız, onlara olan bakış açımızla, onları nasıl gördüğümüzle doğrudan bağlıdır. İnsanları sevdiğimizde onların kötü yanlarını görmeyiz. Görsek de aldırış etmeyiz. Ama aramız bozulduğunda ne kadar çok kötü yanları varmış demeye başlarız. Çünkü artık sadece kötü yanlarını görmeye başlarız. Halbuki o aramız kötüyken de gene o iyi yanlarını düşünsek aramızın tekrar çok çabuk düzeldiğini görebileceğiz. Yani bütün iş burada merceğimizi değiştirmek ya da o merceğimizi değiştirmeden o bakış açımızı aynen devam etmek. İşte böyle durumlarda o kişinin sadece iyi yanlarını görmeye çalışmak gerekiyor. Şimdi bununla ilgili sizi güldürecek bir örnek vereyim. Bir kişi hocasının kahveyi böyle höpürteterek içmesinin çok tatlı olduğundan bahsetmişti. Ay çok tatlı içiyor diyerek. Ama sonra bir gün, başka bir gün, başka bir ortamda bir başka kişinin kahveyi böyle höpürteterek içmesini kınamıştı. Aslında olay aynı. Sadece o rolleri paylaşan kişiler farklı. Hocasının kahveyi çok güzel içtiğini söylerken öbürünü kınadı. Demek ki insanları görüş biçimimiz onlara olan tavırlarımızı doğrudan belirliyor.